Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli müminler, kıymetli kardeşlerim, Ramazan ayınız mübarek olsun. Rabbim hakkıyla ihya edip affolunan kullarından olmayı cümlemize nasip eylesin. Ramazan ayı Kur'an'ın insanlara yol göstermek ve hidayete erdirmek için Kur'an'ın indiği ayda Cüzden Mesajlar konulu programımızda bugün üçüncü cüzde bize verilen mesajları kısaca şöyle özetleyebiliriz. İslam toplumunda bilinç eğitimi önemlidir. Akaidi düzgün ve güçlü olanlar bu yolda Allah'a tam teslim olarak ikinci adımı atmış olurlar. Üçüncü cüz Bakara suresi iki yüz elli üçüncü ayetle başlar ve iki yüz seksen altıncı ayetle sure biter. Ardından Ali İmran ile devam eder ve doksan birinci ayette cüz biter. Bakara ve Ali İmran surelerinin ortak adı Zehrateyn, yani iki çiçek anlamına gelir. Kıymetli müminler, üçüncü cüzde öne çıkan üç mesaj sırasıyla şöyledir. bir. Tevhid inancı ve dua bilinci. iki. Ahiret bilinci ve diriliş örnekleri. üç. Allah'a teslimiyet bilinci. Birinci mesaj, tevhid inancı ve dua bilinci. Vahyin rehberliğinde muvahhid bir insan olmak ve her zaman Allah'a dua etmek gerekir. Bakara suresinin son kısmında inançla ilgili iki bölüm bulunmaktadır. Birincisi Ayet-el Kürsi ki bu ayette tevhid inancı bağlamında Allah'ın gücü ve otoritesi anlatılır. Dinde zorlama yoktur ayeti iki yüz elli altıncı ayeti kerimesidir. iki yüz elli sekizinci ayette Hazreti İbrahim ile Nemrut arasında geçen bir tartışma vardır. Hemen sonrasında yüz yıllık ölüm uykusuna dalan Üzeyir peygamberden bahsedilmektedir. iki yüz altmışıncı ayette Hazreti İbrahim ve kuşların yeniden yaratılması anlatılır. Kıymetli müminler, iki yüz altmış bir ile iki yüz yetmiş dördüncü ayetler arasında ana konu infak ve sadakadır. İnfakın önemi ne kadar bereketli olduğu, şeytanın ise infak edenleri fakirlikle korkuttuğu, gerçek fakirlerin toplum içine çıkıp dilenmedikleri bu ayeti kerimede bildirilmektedir. iki yüz yetmiş beş ile iki yüz seksen birinci ayetler arasında ise faizin haram olduğu bildirilir. Faizden vazgeçmek gerektiği anlatılır. Faizin Allah'a savaş açmak olduğu iki yüz yetmiş dokuzuncu ayeti kerimesinde bildirilmektedir.
Kıymetli müminler, cüzümüzde ikinci mesaj ahiret bilinci ve diriliş örnekleridir. Vahyin rehberliğinde ahiret inancı güçlenmeli ve hesap günü unutulmamalıdır. Bakara suresinin sonundaki bir diğer önemli konu ise diriliş örnekleridir. Allahü Teala'nın insanların ahiret inancını güçlendirmek için dünyada bazı diriliş örnekleri göstermesidir. Bunlar Hazreti İbrahim Aleyhisselam ve Hazreti Üzeyr Aleyhisselam döneminde yaşanmış örneklerdir. Bu örneklerden bir başkası ise ileride gelecek olan Ashab-ı Kehf örnekleridir. iki yüz seksen ikinci iki yüz seksen dördüncü ayetler arasında ise borç hukukundan söz edilmektedir. Şahitlik, katiplik, adalet ve rehin gibi borç ile ilgili ticari meseleler burada anlatılmaktadır. Kur'an-ı Kerim'in en uzun ayeti sayılan borç ayeti Bakara suresinin iki yüz seksen ikinci ayeti kerimesidir. Kıymetli müminler, iki yüz seksen beş ile iki yüz seksen altıncı ayetlerde de iman ile ilgili ikinci ayeti kerimedir. Bakara suresinin Âmenen Resulü olarak bilinen son iki ayetidir. Burada da iman yenileme ve söz verme, ayrıca hayati bir dua bulunmaktadır. Miraç gecesi nazil olduğu rivayet edilen ayetlerdendir. Böylece Bakara suresi tamamlanmış olur. Cüzde üçüncü mesaj ise Allah'a teslimiyet bilincidir. Hayatın her alanında Müslümanca yaşamaktır. Ali İmran suresi Bakara suresinin devamı niteliğindedir. Bakara suresinde Yahudilerin hataları anlatılırken bu surede de Hristiyanların hataları anlatılır. Daha surenin başında Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin muhkem, açık ve müteşabih, kapalı olarak iki kısım olduğu açıklanmaktadır. İnanç, ibadet, ticaret, evlilik ve ahlak gibi konularla ilgili ayetler muhkem kapsamındadır. Muhkem ayetlere hem iman edilir hem de onlarla amel edilir. Müteşabih ayetlere gelince onlara sadece iman edilir, yorum, tefsir ve tevil edilmez. Hazreti İsa'nın babasız doğuşu da bu müteşabih konulardandır ve Allahü Teala'nın bir mucizesidir. Önceki ehli kitaptan Yahudiler muhkem ayetlerde hata ettiler. Hristiyanlar da müteşabih konularda hata ettiler.
Bu cüzde Meryem validemiz ve Hazreti İsa'nın doğuşu ve gençliği anlatılır. otuz beş elli sekizinci ayet-i kerimeler arasında. Sonra da konu şu ayetle tamamlanır. İsa'nın durumu Adem'in durumu gibidir. Allahü Teala Adem'i topraktan yarattı. Burada da Hristiyanlara bir mesaj verilir. Siz Hazreti İsa'nın babasız olmasını yanlış yorumladınız ve hemen onu Tanrı'nın oğludur diye dediniz. Haşa. Halbuki onun durumu Hazreti Adem'in durumu gibidir. Bir mucizedir. Ayrıca Hazreti Adem hem annesiz hem de babasız yaratılmıştır. Bunlara rağmen o insandır ve insan peygamberdir. Dolayısıyla Hazreti İsa da bir insandır ve insan peygamberdir. Kıymetli müminler, gerçek din Allah katında İslam olduğu on dokuzuncu ve seksen beşinci ayet-i kerimede özellikle vurgulanmıştır. İnne dine indellahil İslam. Ve men yebtagî gayral İslami dinen felen yukbele minhu. Kim İslam'dan başka bir din arama çabası içine girerse bilsin ki bu kendisinden asla kabul edilmeyecek ve o ahirette ziyan edenlerden olacaktır diye cüzümüz tamamlanmıştır. Kıymetli müminler, üçüncü cüzde bize verilen mesajları anlamayı, hayatımıza geçirmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.